Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine deseni çok beğenerek aldığım yazmalarımdan biri var. Zaman zaman videolarda da kullanıyorum. Bu yazmamın kenarında sizinle güzel bir örnek hazırladım paylaşmak için. Ee, önce yazmamın kenarını göstereyim. Oyam için nasıl hazırladım ona bir bakalım. Ee, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Ee, delinmeden düzgün bir şekilde tığlandı. Zaten bu yazma Cenk marka. Cenk'te zaten tığlama ile ilgili hiç problem yaşanmıyor arkadaşlar. Ee, Yazmamın içindeki renklere göre iplerimi ayarladım. Hemen göstermek istiyorum. E, yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka dört yüz otuz dört numara yeşil ipim. E, içerisinde böyle nar çiçeği ve yeşil e, güller hakim. Bu iki rengi kullanacağım. E, yeşil ipim Altın Başak yüz otuz üç numara. Nar çiçeği ipim de kırk beş numara olması lazım. Evet, Altın Başak kırk beş numara. Bu yaptığım çiçeğin orta kısımlarında da krem rengi ip kullanacağım. Krem rengi ipim de yine Altın Başak marka, üzerinde krem yazan krem arkadaşlar. E, tığımı da göstereyim. Kullandığım tığım da yirmi bir numara. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Gerçekten güzel bir model. Beğeneceğinizi düşündüğüm modellerden. Hemen birlikte yapalım. Hemen biraz yakınlaştırayım önce. Sonra ilmeğimizi oluşturup başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Çimenimi öreceğim. Bir defa doluyorum ipimi tığımın üstüne. Geldim. Şöyle tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Burada bir tane küçük trabzan yapmış olduk. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından. Yine ikişer ikişer çıktım. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş zincirimle yaptığım trabzanımın önünden girdim. Sık iğne ile bu şekilde tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum bir sonrakinden. Arada kullandığım çimen bu çimen arkadaşlar. Bu çimenden ben arada on iki tane yaparak devam edeceğim. Çiçek yuvaları arasında ama e, isteyenler bu sayıyı değiştirebilir. Yine bir tane zincir çektim. Bir tane daha yapayım. Daha sonra da çiçek yuvasını yapalım birlikte. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi yuvaya başlıyoruz arkadaşlar. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir tane, iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer yine çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi son trabzanımdan düğümlüyorum. Aradaki trabzanlardan bir tanesi kirpiksiz oldu bu şekilde. Üstüne bir zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki Tığ battının altından bu şekilde girip trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Diğer yönüne döndüm örneğimin. dokuz zincirle üzerine kirpik yapmadığım trabzanımın tepesinden tutturuyorum ipimi. Bu şekilde oldu. Üstüne iki tane zincir çektim. Oyamın düz tarafını döndüm. Bir defa doluyorum. Oluşan yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Şimdi zincirimi birinci trabzan gibi düşüneyim. Yanına ikinciyi yapmış oldum. üç, dört, beş, altı, yedi olacak toplamda. altı tane trabzan, bir de başlarken yaptığımız iki zincirimiz var. Toplam yedi diye düşünelim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Yine aynı yere geliyorum. Şöyle dokuz zincirimi göstereyim. Biraz geniş oluyor dokuz zincirle. Ve burada ikişer ikişer çıkıp tekrar trabzanımı yaptım. Bir kere doluyorum. Yine bir kere doluyorum. Bu şekilde yan yana altı tane trabzan yapacağız. Yine diğer tarafta başlarken yaptığımız gibi de iki zincirle kapatacağız arkadaşlar. Şu anda dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane trabzanımı yaptım. Üstüne iki tane zincirimi çekiyorum. Geldim yuvaya, iki zincirimi tutturdum. Burada düzensizlik oluşmasın diye alttaki trabzanımın da önünden sık iğne ile giriyorum. Şöyle e, zincir olan bölümü yuvası geniş bir zincir oldu. Buradan şimdi başlarken yaptığımız çimenimizden yaparak devam ediyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Geldim, tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne yine beş zincir çekiyoruz. Geri döndük. Yaptığımız trabzanın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde devam ediyorum. Ben bir dahaki çiçek yuvasını yapıncaya kadar arada on iki tane bu çimenden yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. E, hemen ben yanına bir tane daha çiçek yuvası hazırlayayım. Daha sonra çiçeklerinin yapılışıyla birlikte devam edelim. Ben iki tane çiçek yuvası yaptım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi üst kısmına beraber başlayalım. Üst kısmını yaparken önce krem rengi ipimle çiçeklerimin iç kısmını öreceğim. Daha sonra e, üst kısmın renkli olan bölümü yapılıyor. Hemen yapılışına başlayalım birlikte. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Ve hemen Çiçeğimin yapılışına başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle çiçek yuvamı göstereyim tekrar. Çiçek yuvasından sık iğne ile giriyorum. Arada yaptığım geniş zincirimden sık iğne ile girdim. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. üç zincirimin boyuna uyduracak şekilde birazcık uzatarak iki iki çıktım. Yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde üç tane oldu şu anda trabzanım. dört tane yapıyorum. dört tane yan yana trabzanımı ördüm. Burada üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yuvaya tekrar döndüm. Sık iğne ile tutturdum üç zincirimi. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Daha sonra bu arada kalan iki sık iğnenin oluşturduğu boşluk benim işime yarayacak. Üstüne bir, iki, üç zincir daha çektim. Bir defa dolayıp üç zincirimin boyuna uyacak şekilde yan yana dört tane trabzan yapıyorum. Şu an üçüncü ve dördüncü. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar döndüm. Yuvadan sık iğne ile tutturuyorum zincirimi. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Şöyle göstereyim yaptığım yaprakları. Yine üç zincirle başlıyorum. Bir defa dolayıp ikişer ikişer çıkıyorum. Ve yine dört tane yan yana trabzan yapacağım. Toplamda bu çiçeğim benim üç yapraklı oluyor. Son trabzanımı yaptım. Bitirirken de üç zincirimi çektim. Döndüm yuvaya ve sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. Burada ipimi keseceğim hemen. İpimi kesip fazla bölümleri yakacağım. Sonra renkli kısmını yapalım. Şimdi nar çiçeği ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çiçeğimin üst kısmını yapacağım arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum, geldim. Hazırladığımız krem rengi çiçeğimiz burada. Çiçeğimin ters yönünden şöyle ters tarafta ilk boşluktan, ilk yaprağın önünden sık iğne ile giriyorum. Üstüne burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Şurada iki tane yan yana sık iğne yaparak minik bir boşluk bırakmıştım. Bu boşluğun önünden de giriyorum. İki yaprak arasından sık iğnemi şöyle sıkıştırıyorum düzgünce. Yine üstüne on zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bir sonraki aralıktan giriyorum. Yine aynı şekilde. Yine bu sık iğnemi de yapıyorum. Sıkıştırıyorum, yerleştiriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Bu sefer üçüncü yaprağımın bittiği yerden yuvadan sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Örneğimin düz tarafını döndüm. Düz tarafta böyle bir görüntü var. Çiçeğimin krem rengi dalını öne doğru katlıyorum. Arkada kalan nar çiçeği ipimden sık iğne ile girdim.
Burada üzerine üç zincir çekeceğim. Bir sık iğne. üç zincir bir sık iğne yaparak burada toplam on tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. üç tane zincirimi çektim, sık iğnemi yaptım. Yine üç zincirimi çekiyorum. Yine yanına hemen sık iğnemi yaptım. Bu şekilde toplam on zincir çekmiştim. on tane de kirpik yapacağım. Şu anda dört oldu. beş oldu. Yine üç zincir, bir sık iğne, altı, yedinci kirpik, bir, iki, üç zincir, bir sık iğne, sekizinci kirpik, bir, iki, üç zincir, bir sık iğne, dokuz, on tane yapmamız yeterli. on. on tane yaptıktan sonra şöyle bir yerleştiriyorum. Düzgün olsun. Bir sonraki çiçeğimin krem rengi dalını öne doğru yatıracağım. Şöyle göstereyim. Arkadan zincirime giriyorum sık iğne ile. Aynı şekilde bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve buraya da üç zincir bir sık iğne yaparak on tane kirpik yapıyorum. Ben hızlı bir şekilde her iki kirpiği de tamamlayayım. Bitirme aşamasına geldiğimizde göstereceğim nasıl yaptığımı size. Ben üçüncü dalımında on tane kirpiğini tamamladım arkadaşlar. Çiçeğimi bitirirken başladığımız yerden tekrar sık iğne ile yeşil yuvamıza bir, bir kez daha giriyoruz. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim, yakacağım. Hemen göstermek istiyorum size. Ben oyamın iki çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Fakat şu anda burada elektrikler kesik, bu nedenle ütüleyemedim. İnşallah Instagram'da ütülü bir fotoğrafını paylaşırım. Elimden çıktığı hali bu şekilde. Daha düzeltilebilir, ütülendiği zaman çok daha güzel bir şekilde olabilir. İnşallah beğenmişsinizdir, denersiniz, yaparsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık diyelim. Herkese şimdiden kolay gelsin.